Emir Şıktaş Hocam unutmayan kim var ki diyor. Her derdiyle dertlenip acısını böldüğüm, unutmakta haklısın, hatırlayan kim var ki? Merhamet dilenmedim, vefa da yok bildiğim. Kurtlar kuşlar unutkan, unutmayan kim var ki? İlkbahar kokusuyla gelmiştin içime sen. Bülbül çığlık çığlığa seni kıskandı gülşen. Sustun bu suskunluğa bir tek sebep söylesen, acılar içte olur ağla, duyan kim var ki? Yem döktüğüm aç serçe, su isteyen güvercin. Gelirler boş kapına, yoksun diner mi acın? Sağlık gittiyse elden tek dostundur ilacın. Yükün eğdiyse zordur, gözü değen kim var ki? Kurtlar ile gece yiyip gündüzler ağlaşanlar, kurtlar ile gece yiyip gündüzler ağlaşanlar, kurt iken kuzu postu giyip de dolaşanlar, Emircan bu alemde keyif çatıp yatışanlar, yatın ölünce yatın, sağlar, sağlar diyen kim var ki diyor sevgili Emir Şıktaş. Sevgili hemşerim başka bir güzel şiirinde hemen altına aldım. Şöyle diyor. Unutmuş güzel. Ay gibi doğmuşsun, gözlerin yıldız. Yaradan ruhundan ruh katmış güzel. Seni gören güneş kıskanır gündüz. Sanki gök semada mah yatmış güzel. Kudretin kalemi değmiş kaşına, serapsın girersin eller düşüne, serpilir gelirsin 20 yaşına, sevdan gönüllerde baş tutmuş güzel. Gece olur uyku tutmaz gözleri, akıldan çıkmıyor yarın sözleri. Sevdim dedin çekilmiyor nazları, Mecnun'u çöllerde çürütmüş güzel. Gülünce gamzeler laledir açar, pervaneler sarhoş canından geçer. Emircan neylesin? Çaresiz naçar. Sözleri yalanmış, sözleri yalanmış. Unutmuş güzel, unutmuş güzel. Evet sevgili Emirciğim, yüreğine kalemine sağlık. Çok teşekkürler.